Hem milli takımın kaptanıydı hem de federasyon başkanı El Said Kaddafi. Libya Devlet Başkanı Kaddafi'nin oğlu bir şekilde futbolcu olmaya çalıştı. Öyle ki hem kulübünün hem de milli takımın kaptanı iken aynı zamanda Libya Futbol Federasyonu'nun başkanlığını yapıyordu. Bu hırs gözünü o kadar büyütmüştü ki iki bin üç yılında Serie A ekiplerinden Perugia'ya transfer oldu. Maradona'yı teknik danışman olarak yanında götürdü. Hatta Del Piero ile sahada fotoğraf çektirebilmek için bir kişiye Lamborghini bile hediye etti. Onu akıllara kazıyan en ikonik anı ise iki bin üç yılındaki Libya Kanada hazırlık maçında gerçekleşti. Oyundan çıkarken herkesle tek tek el sıkışıp sahayı terk etti.
الميدان بعد شوط جيد. هذا اللاعب اللي الحقيقة سجل العديد من الأهداف في البطولة المحلية وبروح رياضية عالية كما عودنا في البطولة المحلية لكرة القدم ولقاءات المنتخب. يتمنى التوفيق لزملائه ويصافح المنتخب الضيف السعدي معمر اللي.